Bugün e, gayet de mutlu olduk başkanım, onu da söyleyeyim, ifade etmek istiyorum. E, güzel bir ortam paylaştık. Kardeş belediye olarak da e, bu projeyle ilgili e, getirmiş olduğumuz mimar arkadaşlarımızın da tecrübeleri ve görüşlerini kullanarak inşallah güzel bir şey yapacağız. Özellikle de e, pazar yerine uygun, tarihini yansıtan e, ve günün koşullarını da taşıyabilecek bir projeyi inşallah paylaşacağız. Ön çalışmaları yaptıktan sonra tekrar bir kez daha kontrolleri yaparız. O değerlendirme sonucunda da e, mutabık kaldığımız konu üzerindeki değerlendirme bitiririz. Yıldırım Belediyesi olarak da güzel bir proje olarak buradaki ilk kıvı-, kıvılcıma bizim de bir emeğimiz olur diyorum. E, bu konuda da İsmail Başkanımın e, bu duyarlılığını da burada dile getirmek istiyorum. E, hemen görevlendirdi bizi. E, hemen yarın ilk işimiz o işi halletmek olsun dedi. O konuyla da burada olmaktan da mutluyuz diyorum. E, inşallah güzel şeyler yaparız.
Biz de bugün çok mutluyuz. Ee, Kardeş Yıldırım Belediye Başkan Yardımcısı Şenol Bey'i ve ekibini pazarında konuk ettik. Ee, Dün e, Sayın Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali ile e, görüşmemiz oldu. Ee, Yıldırım bizim kardeş belediyemiz. Ee, Geçmiş ben iki bin dokuz iki bin on dört döneminde de e, Yıldırım Belediyesi'nin büyük katkıları vardır pazar yerine. Zaten genel merkez tarafından, AK Parti Genel Merkezi tarafından iki ilçe kardeş belediye olarak e, talimat verildi ve biz de kardeş belediye olmuştuk. Yıldırım Belediyesi e, geçmiş dönemde bir Yıldırım Caddesi yaklaşık beş bin altı bin ton sıcak asfalt olarak biz de e, onlara Yıldırım, e, Profesör Doktor Münir Önce Caddesi'ni Yıldırım Caddesi olarak değiştirmiştik. Ayrıca Yıldırım Belediyesi Dostluk Parkı'nı e, bize e, hizmete, hizmetimizi, halkımızın hizmetine sokmuşlardı. E, tabii sıcak ilişkilerimiz devam ediyor. Özgen Başkan da ben burada e, bir önceki Yıldırım Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. E, bu dönemde İsmail Hakkı Edebali Başkanımız seçildi. Yine aynı şekilde e, sıcakkanlılığımız, sıcak ilişkilerimiz artarak devam ediyor. Ben burada e, Yıldırım AK Parti İlçe Başkanı Hüdayi Başkan'ı da e, anmadan geçemeyeceğim. Sağ olsunlar, onlar da bize e, teşkilat olarak çok yardımcı oluyorlar. İşte AK Parti belediyeciliğin farkı burada ortaya çıkıyor. Bir tarafta yedi yüz elli bin nüfuslu bir ilçe, bir tarafta yedi bin nüfuslu bir ilçe. Ama e, iki ilçede maddi ve manevi olarak birbirine yardım. Kardeşliğin AK Parti belediyeciliğinin en büyük ve en somut örneği. Ben burada e, Sayın Başbakanımıza e, da genel merkeze de çok teşekkür ediyorum. Böyle kardeş belediyeler, yani iki tarafın kültürünü, e, oradaki gelenek ve görenekleri yaşatması bakımından çok faydalı oluyor. E, Bizim bir belediye iş merkezi ve kent meydanı projemiz vardı. İsmail Başkan'la e, görüştük. Görüşmede e, Sayın Baş, e, Başkan Yardımcısı Şenol Bey de vardı. E, dedik sizden işte mimari, statik, elektrik, sıvı tesisat projelerinde destek istiyoruz dedik. E, Sayın Başkanım her zaman olduğu gibi bizi yine kırmadı. Sağ olsunlar. E, Şenol e, Baş, e, Başkan Yardımcısı görevlendirdi. Bugün de Sayın e, Şenol Bey'i ilçemize konuk ediyoruz. İnşallah güzel bir proje yapacağız. İlçemize yakışır bir proje yapacağız.
Hayırlısı olsun.
Ee, biz buradaki amacımız, Sayın Başkanım da e, paylaştık. Pazaryeri'ndeki o tarihi dokuyu devam ettirip ve e, bir Osmanlı ilçesi olduğunu e, bütün halkımıza, misafirlerimize göstermek niyetindeyiz. Titiz bir çalışma yapacağız inşallah. Ve iki bin on beş yılında da e, belediye iş merkezi ve kent meydanını hayata geçirmek istiyoruz. Ben misafirlerimize e, bir defa daha teşekkür ediyorum. E, bu kardeşliğimizin Allah'ın e, daim etmesini istiyorum. Bu birliğimizin, beraberliğimizin daim olmasını istiyorum. E, ben e, Şenol Başkanıma e, pazarını ziyaret ettikleri için bir defa da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet Sayın Başkanım. Buradaki kent meydanı projemizle asıl hedeflenen buradaki insanlarımızın dışarıya gitmesini, akşam olduğunda vakit geçirmesini so- sağlayarak sosyal alanlar yapmak en büyük hedefimiz. Böyle bir projenin e, olmasında benim de bir emeğim geçtiği için çok mutluyum. İnşallah bu proje gerçekleşir. Dün İsmail Bey'i ziyaret ettik. Hüdayi Bey'i ziyaret ettik. Çok sıcakkanlı davrandılar. Ve bize dün hemen Şenol Bey'i görevlendirdiler. Hemen ne kadar yakın ve sıcakkanlı olduklarını da gösterdiler. Proje aşamasında bu konuda kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah da memleketimize güzel bir şey olur diyorum.
Tamam.
Program yok da çevireceğiz.
Tamam.
Onu hazırlıyorum ben yavaş yavaş.
Aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Has bahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha.